Babatorik.
Herkese merhabalar. Spor Toto Süper Lig'in yedinci haftasında Fenerbahce kendi sahasında Genclerbirliği'ni konuk edecek. E, bildiğiniz gibi Fenerbahçe'nin geçen sezondan kalan bir cezası vardı. E, seyircisiz oynama cezası. Bu e, cezayı Beşiktaş derbisiyle birlikte bitirdiler. E, ve bu karşılaşmada da Beşiktaş maçında olduğu gibi taraftarlar e, stadı dolduracaklardır. E, Fenerbahçe tarafına baktığımızda tıpkı Galatasaray gibi onlar da e, lige ve Avrupa'ya çok e, lige kötü başladılar. Üstüne üstlük Avrupa'ya da çok erken veda ettiler ve tabii hani Aykut Kocaman'ın e, teknik direktörlüğü sorgulanmaya başlanmıştı. Ancak daha sonra e, biraz toparlama, toparlamaya başladılar. Beşiktaş karşısında da önemli pozisyonlara girdiler. Ancak değerlendiremediler bu pozisyonları ve e, son dakikalarda yedikleri golle e, bir puanla ayrıldılar. Tabii e, yenilmiş olsalardı bu derbi mücadelesinde işler daha da kötüye gidecekti. Hani bu nedenle beraberlik hiç yoktan iyidir e, diye düşünüyordur Aykut Kocaman. E, Genclerbirligi tarafına baktığımızda onlar e, geçen hafta Ankara derbisinde Ankara Gücü'nü e, penaltıdan buldukları golle bir sıfır geçtiler. Tabii e, onlar için bu önemli bir karşılaşmaydı. Yıllardır e, rekabet halinde bulundukları e, şehrin diğer temsilcisini ki e, taraftar sayısı açısından onlardan çok daha üstün olan bir takımı bir sıfır da olsa zor da olsa geçmeleri onların moral motivasyonunu yukarıya çekmiştir şüphesiz. Geçen yılki gibi gene Alman teknik direktör Thomas Doll'le çalışıyorlar. Hani çok fazla transfer yapmadılar. Sadece sıkıntı çektikleri noktalara transferler yaptılar Genclerbirligi takımı olarak. Her zamanki gibi ne böyle hani çok yukarılara oynayan ne de çok düşme tehlikesi yaşayan, ortalarda dolanan bir takım hüviyetinde Genclerbirligi. E, maçla ilgili benim e, tahminim, ben e, Fenerbahçe'yi e, bu karşılaşmada e, açık ara favori olarak görüyorum. Her ne kadar dediğim gibi hani Fenerbahçe zaman zaman e, sürpriz mağlubiyetler, sürpriz puan kayıpları yaşasa da e, ben bu karşılaşmada e, böyle bir sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum. Erken bulacakları gol veya gollerle e, hatta maçı farka bile taşıyabilirler. Gençler Birliği'nin bu sezonki deplasman karnesi e, pek iç açıcı değil. E, Bunu da göz önünde bulundurarak bunu söylüyorum. E, taraf bahsi olarak ben e, Fenerbahçe galibiyet diyorum. Hatta e, handikaplı bir galibiyet, iki veya üzeri farklı bir galibiyet e, söz konusu olabilir. E, alt üst bahsi olarak da e, dediğim gibi erken Fenerbahçe'nin bulup bulabileceği gol veya gollerle birlikte e, maçta üste taşınabilir. E, özetlemek gerekirse handikaplı Fenerbahçe ve üst tercihlerim.
Babatorik.